Möceracı'dan merhaba.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you
Bugünkü rotamız Kızılcahamam, Yaylamocamp, Şahinler Tabiat Parkı, Soğuksu Milli Parkı olarak size biraz gezintilerden bahsedeceğiz arkadaşlar.
for the few that looked at me, took to me, shook to me.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla, uzaklara gidelim.
Bunları da videoda ver.
Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim.
I'ma say, oh, I'ma say, I'ma say, oh, third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. Pain, you made me a believer, believer. Pain, I let the bullets fly, I let them rain. My luck, my love, my God, they came from pain. Ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
Canavar ya.
Geliyorum Eser Bey. Bu ekip böyle toplandık.
Merhaba.
Herkes bir selam versin.
Ben
Merhabalar.
nasılsınız?
Evet Murat Bey.
Ben Murat. Ankara Ostim'den geldim. Mangal yakmaya. <laughs>
Evet, Şahinler Tabiat Parkı'na geldik şimdi arkadaşlar. Burada güzel çekimler yapacağız birazdan. Karlı havada, 4 çeker aracımızla. Şu anda bayağı bir soğuk havada. Arkadaşlarımız da burada, Eser Bey burada.
Eser Bey.
Merhabalar. Herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Yeni yerler keşfetmeye, videolarımızı çekmeye, sizlere tanıtmaya için yollardayız. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Sağlıklı günlerde sizleri de buraya bekliyoruz.
Çok güzel bir kar yağışıyla beraber inanılmaz bir manzarada devam ediyoruz. Çok güzel, keyifli bir yer arkadaşlar. Her zaman gelmenizi isterim. Çok fazla çam ağaçları da tabii eğilmiş kardan dolayı.
Bu
Dalları şöyle ağır basınca mecburen böyle olmuş.
Askeriye parkasının
tabii sürüşü daha da zorlaştırıyor bu.
Evet, mecburen. Bakalım nerelere gideceğiz. Biz hala iki çekerde gidiyoruz yalnız arkadaşlar. Bilginiz olsun, şu anda iki çekerde, zorlandığı yerde dört çekere alacağız.
Burada zor şartlar altında çekimler devam ediyor. Ben gittim abi. Ben gittiğim gün
Şimdi buradaki yerimizde yaylamocamp arkadaşlar. Burası Şahinler Tabiat Parkı'na göre, yani Şahinler Tabiat Parkı'nda sadece çadırcılar kalabiliyordu. Burada gördüğünüz gibi karavanlar, aynı zamanda bungalovlar burada kiralanabiliyor arkadaşlar. Yapay bir göl var ileride ve aynı zamanda da çadır da kurabiliyorsunuz arka tarafında. Çok güzel bir ortam. Tam ormanın içinde. Kızılcahamam'ın yine yaylamocamp isimli yeri. Karavanınızı buraya getirip burada konaklama yapabilirsiniz arkadaşlar.